Almanya'da bulunan gurbetçi taraftarlar 2012 Avrupa Futbol Şampiyonası elemeleri A grubunda Almanya ile Türkiye arasında oynanacak mücadeleyi büyük bir heyecanla bekliyor. 8 Ekim Cuma günü Berlin'de oynanacak maç öncesi çalışmalarını Karl Liebknecht stadında sürdüren A millilere statta destek veren gurbetçiler, şehir meydanlarında da Türk bayrakları ve giydikleri ay yıldızlı formalarla milli heyecanı yaşıyor. Türkiye'nin Almanya'yı yeneceğine inandıklarını söyleyen gurbetçi taraftarlar, Avrupalı Türkler olarak bu maçı aylardır heyecanla bekliyoruz. Türkiye'yi kalpten destekliyoruz ve kazanacağımıza sonuna kadar inanıyoruz mesajını verdiler.
Kırmızı, beyaz, kırmızı, beyaz, en büyük Türkiye.
İnşallah yeneriz. İnşallah. Yani hep beraber gidiyoruz.
Ya inşallah alırız diyorum ama bizim için Almanya'da bir puan da iyi olur yani.
İnşallah yeneriz ama beraberlik de bizim için çok iyi bir sonuç olur.
Bence her türlü Türkiye bu maçı kazanır. Kazanmasa bile en azından bir beraberlikle yetinmemiz lazım.
2-1 bitmesinden yanayım. Türkiye'nin kazanmasını istiyorum.
Dünya Kupası maçlarında Mesut Özil'i yürekten desteklediklerini belirten vatandaşlarımız, Özil'in Alman gazetesine verdiği demecine ise çok içerledik, Mesut'a yakışmadı dediler.
Röportajlarda ileri geri konuşmasın, ay yıldızlı formayı hiç düşünmediğini söylemesin. Yani bize karşı, burada yaşayan Türklere karşı çok yanlış oluyor.
Özil'in bugünkü gazetede okuduğum şey yani hiç hoşumuza gitmedi. Yazdığı şey yani ay yıldızı hiç düşünmedim. Biz Alman maçında oynadığında onu çok destekledik. Yani bunu yanlış görüyoruz ondan.
Galiba biraz korkusu var yani Türk taraftarlarından, artık nasıl oynayacağını bilemiyorum. Kesin bir etkisi olacağını düşünüyorum.
Ben ikisi, hem Mesut'un hem Serdar'ın Türk milli takımında oynamasını gayet tabii ki içten isterdim.